Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arda Kağıt ile birlikte
Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkın deli sarhoş.
fnaf iki oynuyoruz, evet. Geçen videoda demiştim yüz like gelsin telefonu çalacaktım bunun. yüz like gelmedi, elli like geldi. fnaf biri tekte bitirmiştim bir iki üç dört diye. Şimdi fnaf ikiye başlıyoruz abi, hadi bakalım. Bunu da bitirirsek eğer Arda'nın telefonunu çalacağım. Tutuyorum abi seni. Lan konuşabiliyoruz mu? Anlıyorum abi. Kapat kapat. Nasıl kapatıyoruz? He tamam kapattım. Evet arkadaşlar şimdi fnaf ikiyi ben biliyorum. Va buradan kameranın üstünü açabiliyoruz.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
He burada burası burası söylüyorsun, burası söylüyorsun, anladım. Arkadaşlar bu videoda elli like gelirse tabii ki de yani fnaf ikiyi bitirmezsem yine devam edeceğim fnaf ikiden. Bitirirsem hep Arda'nın telefonunu çalacağım. Işık tutuyorum, bakıyorum şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Birisi yürüyor bu arada. yüzde yüz eminim şu an geldiğine. Ondan bıktım artık. Aa. Saat de iki olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, şu anda bir sıkıntı yok. Allah izin verirse bu bölümü de sağ salim alacağımızdan hiç şüphem yok arkadaşlar.
Kaç kaç.
Tamam daha kimse gelmemiş buralara. Aa giriyor bak burada bu.
Kim o?
Aha girdi.
Bugünlük bu kadar yeter.
Aa birileri geliyor, birileri geliyor.
Kim ki kim o?
Çıka çıka geliyor. Dur.
Yerim seni kız.
Sarıyorum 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 sarıyorum. Lütfen kimse gelmesin. Burada kimse yok. Bu girmiş. Aa! Oh! Gelmiş Freddy gelmiş Freddy. Aa geldi. Merhaba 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 merhaba. Git git. Git. Bunu, bu, neden geldi oğlum bu bir anda?
Kapat kapat kapat.
Tamam saracağım. Sar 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 sar. Kimse var mı? Kapattım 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 kapattım. Git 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 git. Onu satayım. Bu kim oğlum?
Chica chica.
Treat me like white tees, don't get me dirty.
Güzel. Yallah köyünüze arkadaşlar hadi. Tamam papatı sarıyorum abi. Sarıyorum papatı. Oğlum Freddy'yi ben hiç görmedim ki. Altıma sıçtım bir anda dayı ben. Şunu bir ezberleyebilsem var ya şu ışık şeyini mantığını. Tamam. Sahne bizim de Foxy falan yerinde, yerine tamam güzel. Ee, tamam hepsi yerine tamam. Hepsi gitmiş. Balon boy inşallah gelmez abi. Ha tamam aldık. Evet arkadaşlar şu anda geçtik. Ödülümü alacağım. Hadi ödülümüzü alalım. Aa şey mister Beast çikolatası geldi. Evet arkadaşlar ikinci gecedeyiz.
Oha.
Dinleyeyim lan bu adamı. Merhaba merhaba. Hello. İlk gecenin sorun olacağını söylemiştim. Vallahi çok sorun çıkardılar bana. Doğuştan teknisini eyvallah. Arkada oturan eski modelin farkına vardığına eminim. Ben emin değilim şu anda. Yani bir bok anlamıyorum burada ne var diye. Ha anladım tamam.
Önceki konumdan. Şimdi onları parçalar için kullanıyoruz. Onları yeni teknolojilerle güçlendirmeye bile başladılar ama çirkinler çirkin çirkin diyor oğlum. Dövmesin bizi çirkin dedi diye. Koku. Onlara çocuk dostu yapmaya karar verdi. Abicim kokuyor diyorsun. Sen bana çocuk dostu yapacağım diyorsun ya. Nasıl bir malsın sen ya? Korsan Fox hiç gördüm. Görmedim abi. Vallahi görmedim. Abi biri geliyor. Allah. Nerede? Ortada. Tamam kapatıyorum ben bunu, kapatıyorum. <gasps> Allah. Git lan. Git. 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 Bir dakika, sarıyorum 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 sarıyorum. Aldım. Gel. Gel hadi.
Çerez, mayonez, obez, protez, geçirmez, parantez, fark etmez, sentez, çömez.
Ha, sonunda ya. Eşek, eşek herif ya. Ayı. Aha biri geliyor. Foxy senin ananı. Papat geldi, papat geliyor. Git. Gitti mi? Tamam gitmiş. Sarıyorum, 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 sarıyorum.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Allah Feri Başkan. Ben buraya bakacağım. Başka yere bakmayacağım şu an ya. Biraz daha saralım. Sardım biraz da. Tamam şimdi takabilirim. Gel. Hadi. Lan balon geliyor. Allah'ım sen koru beni. Lütfen Foxy gelmesin. Allah subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen koru beni ya Rabbi. Bonnie sen git öyle sen. Balon boy senin ben sülalen. Kimse yok. Kimse yok şu anda ortalıkta. Çok güzel. İyi gidiyor şu anda. Al balon boy şunu.
Atma.
Kim geliyor? Kim geliyor?
Organic ketchup.
Allah bu nasıl gidiyor? Bu nasıl gidiyor bu?
Onu ben bilmiyorum.
Nasıl gidiyor bu? Allah. Şu gitsin, şu gitsin. Git. Tamam taktım. Oh, son anda. Aa, bu ne bakıyor bu Mangle anlamıyorum ben ya. Git artık. Feri baba. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Balon boy vardı en son şurada. Taktım. Gel. Gel Freddy. Oğlum balon çok yavaş geliyor bu. Ayı ya. Yavaş geliyor ya. Adı üstünde ayı ya.
Ayıp oluyor hocam.
Öyle mi lan?
Git. Gel.
Dur dur dur.
Gel artık. Aman babanı senin ben. Bir Foxy geliyor. Hadi, hadi Freddy. Lan bu geldi. Bu ne? Çıkan alaka abi ya.
Azar o neydi?
Şimdi bak Freddy geldiği zaman hemen maske takmayacağım. Geldikten sonra on saniye. Geldi mesela geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sen niye bir şeyler yere atıyorsun? Atma atma.
on saniye bekleyeceğim ondan sonra.
O niye bak tamam mı? Çık geldiği zaman parlıyor böyle.
Alın lan bunu.
Oğlum atma artık bir şeye.
Atıyorum ağzına.
Tamam.
Evet şu anda saat on iki hala. Bunlar bana mı bakıyor lan? Adam olun he. Heh git. Işık tutuyorum şu an, ışık tutuyorum. Ben böyle ikili bir Q'ya basıyorum ya, onu yapmayacağım artık abi. Sadece açacağım Q'yu, o gidecek. Baba sarıyorum abi şu an. Foxy şu an dodge'ladım Foxy'yi. Dodge'ladım Foxy'yi. Aha. Biri geliyor dayı.
Biri geliyor dayı. Kimsin sen be?
Kimsin kardeşim?
Kim geliyor be? Sahne bizime bakalım. Oo tam dayılar ayrılmış ya, mekandan ayrılmışlar. Şu anda burada kimsecikler yok arkadaşlar. Saat bir oldu. Ben bu sefer ölmek istemiyorum yani, bıktım. Yani ben ölecek, ölecek insan değilim arkadaşlar bu oyunda. Ben kazanacak insanım yani.
Ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Ama Arda olsa Arda ölür dedi kere yani. Sahne bizim. Of. Vay bok yedik, hepsi gelmiş. Çıkmış hepsi. Birisi vente girdi, onun ben götüne. Ta taktım dayı. Mantıklı bir karar verdim. Git. Taktım yine. Freddy gel verirsen, gelebilirsin artık hadi. Gelme zamanı geldi artık Freddy'cim. Ya abi sen niye geliyorsun anlamıyorum ben. Çıkacağım. Niye sen niye geliyorsun ya? Freddy gel Freddy. Freddy gel. Freddy gel.
Tatil böyle bir şey.
Sarıyorum sarıyorum sarıyorum. Allah'tan bir yandan ışık tutabiliyorum ya bunu sararken. Sarıyorum şu an hala. dört oldu saat arkadaşlar, hadi başladı. Oh kim geldi yine? Git git. Git. Yallah. Tamam gitti. Hello merhaba. Merhaba canım benim. Sen sola git, sola git, sola git, sola git, sola git sen. Senin işin yok burada. Git sola git ha. Gerizekalı beyinsiz ya. Gelme. Şu an orada. Hiç bakmayacağım oraya. Hiç bakmayacağım. Orada. Aa, gelme sen, bak sen gelme işte. Sakin olalım. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Parlıyor galiba işte.
Taktım. Of. Taktım yine. Yine taktım, yine taktım, yine taktım. O Mangle'a geldi abi ben. Ha tamam Freddy, tamam gidebilirsin artık. Yallah. Hadi. Git. Mal. Zaten ben de Freddy'm, sen de Freddy'sin. Bu oyunda bir tane Freddy var şu an burada adam akıllı. Sardım sardım sardım. Oh. Oh. Tamam. Mangle inşallah sallamazsın bana. Bak bu ne bu kadar? Şimdi hediyemi alabilirim artık. Güzel bir hediye versin bize. Bir şuradan bir iPhone Plus versin. Bakalım ne verecek. İnşallah jumpscare yemem ama. Jumpscare yapma bana.
Mbappe dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor. Bu yüzden ona dokunmuyorlar.
Evet arkadaşlar, şu anda yine üçüncü geceye geçtik şu anda, hayırlı olsun. Sorun yaşamayacağını düşünmüştüm diye. Göründü göründü. Belam, Allah belam, tövbe estağfurullah. Belamız verecekti az daha Foxy bizim. Kapatıyorum ben bu adamı, denemeyeceğim daha ya. Beni daraltıyor bu adam, daraltıyor. Gece dörtte dinleyeceğim orayı arkadaşlar. Çünkü gece dörtte önemli bilgiler içeriyor. Gel. Taktım şimdi. Gelebilirsin. Gelmek ister misin canım benim? Gel. Gel. Gelmedi. Taktım. Taktım taktım. Lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim. Taktım. Bak duruyor hala burada bak. Hala duruyor bak burada.
Ben D J dikkat.
Allah bak ben boşa mal demiyorum abi. Ben boşa mal demiyorum bunları. Hala duruyor burada, gelmedi. Eşek.
His name is John C.
Lütfen bir hediye versin bana. Lan Bonnie verdi. Y ye diyor. Yiyeyim mi? Arkadaşlar dördüncü gece olduğu için ben bu telsiz dinleyeceğim bugün. Çünkü telsiz adam ölecek.
Oo bismillah.
Lan telsiz konuşmuyor. Lan telsiz konuşmuyor.
Senin kafanı.
Kesin geçen gece öldü. Kesin geçen gece öldü. Vallahi öldü bence. Geç.
Demedi ki.
Oğlum adam konuşmuyor ki. Ölmüş herhalde. Ya adam ölümünü duyamadık ya. Şu an güzel gidiyoruz abi. Saat bir oldu. Oh my god. Gelsin direkt takacağım. Direkt bak yapıştıracağım bak. Direkt yapıştıracağım abi. Direkt yapıştırıyorum yani. Git artık. Git. Oh o kim? O kim? O kim? O kim? O kim?
Freddy.
Freddy mi o? Allah sen yardım et bana ya. O da gitti bak. Bak gördün mü bak yok oldu bir anda. Hileci ya. Var ya kaç bak. Hile bak bu yemedim bak bu ilaç bir şey. Allah'ım ya. Sen kurtar beni. Tamam. Şu an güzel gidiyoruz abi. Oyun sonuna odaklandım. Allah. Bismillah. Ne yapıyorsun dayı sen? Ne yapıyorsun şu anda? Ne yapıyorsun? <gasps> Allah'ım sen nereye geldin buraya? Git.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Bu kim lan? Çakma Freddy. Foxy gitsin sıkıntı yok. Tamam. Oğlum çok kötü bakıyor bana bu. Çok vallahi çok kötü bakıyor bana. <laughs> Bakma bana öyle. Aha geliyor. Kral geliyor kral. Lütfen bitsin. Merhabalar. Bak şu tam sevinecekken odaya annem girdi, sevinemedim. Yapacak bir şey yok. Tam böyle. Arkadaşlar şu anda kazanmış bulunmaktayız. Hediye, hediyemi açayım dur. Hediye kaldı dur. Hediye kaldı. Bir dakika hediye kaldı. Açıyorum lütfen. Buna bak hediye yakışır. Bak hediye yakışır şu an bana. Çok zorlandım bugün. Evet arkadaşlar tam orada böyle sevinecekken odaya annem girdi. Şey gibi kaldım aynı ya. Kendi sahasında üç gol yiyen çalınmaya gibi durdum aynı orada.
Çok konuşma.
His name is John C.